Jared, bana tekrar yüz D B görüntü aralığını ver.
Sorun nedir?
Göktaşlarının arkasındaki ana gövdeye bak.
Nedir o?
Dünya yakını bir cisim var, büyük. Yörüngesine bir baksana.
Haklısın. Dünya yakını bir cisim saptadım. Medi doğruca üstümüze geliyor.
Baba, bu nedir?
Bilmiyorum. Güneşi yansıtacak kadar büyük.
İki olayı da kutlarız dedim. Roland?
Çap on dokuz kilometre. Bu dinozorları öldüren K T göktaşının iki katı. Yer merkezli uzaklık dört yüz on iki bin kilometre. Yörüngesi dar ve oval. Geometrik dizilim. Ay'a çarpacak.
Baba, sorun nedir?
Şu an ne gördüğümüzden emin değiliz.